Minik yani Kumluca'nın portakalı biraz şeydir.
Evet. Ondan
Yani son zamanı geldi, orada güzeldir. Ama daha zamanı değil.
Evet. Zamanı değil. Evet, geldik abi, şöyle limon görüyoruz. Limon, limon nerenin limonu? Ondan sonra limon.
Limon Köyceğiz'in kara limondur.
Ya limon da evet. Limon kokar değil mi Köyceğiz yani?
Hem bu kara limondur yani eski limonlarımızdandır.
Heh, heh. Eski limonlardan.
Dayanıklıdır.
Aa.
Kabuğunla yani yenme özelliği de vardır.
Heh. Kabuğuyla birlikte yenme. Heh.
Entel donattır.
Evet, orada da var. Ondan sonra o da eski limon.
Yani eski limondur.
Evet.
Yani kabuğunla
Fiyatlarımız da gayet ondan sonra makul yani 25'e, 10 liraya, 20 liraya ondan sonra gayet makul.
Aynen. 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 Öteki bak mesela 25 lira yani portakal var 20 lira.
Evet. Yani 25 liraya portakal ondan sonra gayet makul fiyatlarımızda evet. Evet muz abi, muz görüyoruz. Heh.
Muzlar yani Gazipaşa muzu.
Gazi Paşa yerli. Yerli malı yani.
Yerli, yerli muz.
Evet, tadı aroması güzel oluyor değil mi bunların yani?
Yani yerli muz olduğunda tadı güzel olur.
Heh, heh.
Yani yerli muz yani anlamı şeydir yani arazi yani tarla.
Evet, küçük
Ama öteki serada vardır yani aynı grupta bu yani parlakların güzelleri seradır.
tarla. Hı. Evet, böyle diyoruz yani.
Yani bunun gibi bazı yani öyle çirkin olanlara bunlar yerli muzdur.
Evet, yerli muz.
Ama muzun en tatlısı budur.
Tabii yani böyle küçük ama organik ama olgunlaştığı zaman oldukça lezzetli olduğunu görüyoruz.
Yani organik maldır yani. Aynen. Olgun zaten.
Evet, yakışıklımız da gelmiş. Hoş geldin. Seni bulamadık. Evet. Ne zaman